Öncelikle merhabalar arkadaşlar. Ben Mustafa Onur Parlak. Bu videoda Internet of Things yani IoT, nesnelerin interneti konu başlığının ikinci partını çekiyorum. Bu konu başlığında ise protokoller ve öncelikli olarak MQTT konusuna değinmeye çalışacağım. Sanal bir simülasyon yapıp en azından bu subscriber, işte abone, client olaylarını falan anlatmaya çalışacağım elimden geldiğince. Ayrıca servisin genel durumu ile ilgili bilgi vereceğim. Önce protokol kısmına girelim isterseniz. Evet. Dediğim gibi protokollerde MQTT'yi baz alarak anlatma yapacağım. Çünkü MQTT gerçekten fazlasıyla kullanılan bir protokol olduğu için ve diğerlerine nazaran daha işlevli olduğu için açık kaynak kodları, iletişim sistemleri bakımından faydalı olacağını düşündüğüm bir protokol tipi. Bunun üzerine anlatım gerçekleştireceğim. Neden bunun üzerine anlatım gerçekleştireceğim? Çünkü HTTP ve MQTT'yi sildiğimiz durumda geri kalan bütün protokollerin toplamı neredeyse MQTT kadar yaptığı için. Çok basit bir pratik cevap var. Nesnenin kendi aralarında yaptığı haberleşmeyi M2M yani Machine to Machine, makine to makine olarak isimlendirilir. Bunu yaparken bir protokol kullanmaktadır. Protokoller aynı zamanda bir işlemin basamaklarını, aşamalarını doğru ve yani bunu yaptıysan devam et tarzında işlemler yaptığı için bizim için çok daha kıymetli öneme sahiptir. Bunu da ayrıyeten bahsetmek istiyorum. Bunların detayına çok girmeyeceğim. Ama hani çoğunun içinde MQTT olduğunu, MQTT ile olan bir bağ olduğunu açıkçası söylemek istiyorum. Ya bunu buraya yazdım yani normalde okumam lazım ama hani gerçekten hiç bir fark yok. En azından en çok MQTT'den ve HTTP'den kullanılan CoAP var. O da Constrained Application Protocol. Orada bile TCP üzerinden haberleşme yapmıyor. Hani bunu söylemek istiyorum. Şimdi aşağı indide MQTT'ye bakmak istiyorum. MQTT Message Queuing Telemetry Transport adında bir protokol. Bu machine to machine, makine to makine mesaj tabanlı bir protokol uygulamasıdır. Lightweight oluşu ve düşük güç tüketimi sebebiyle IoT alanında mesaj transferi açısından büyük ölçüde elverişli bir konuma sahiptir. Yayın dediğimiz publish, abone dediğimiz subscribe ve bu yapıya bağlı olarak TCP/IP protokolü ile işletim sistemlerinde çalışan bir sistemdir. Hangi işletim sistemlerinde çalışır? Android, iOS, macOS, işte Windows, Linux falan, yani her yerde çalışabilmektedir.
İstek dediğimiz request ve yanıt dediğimiz response yapısıyla HTTP'den ayrılmaktadır. Bizim en çok popüler kullandığımız şey zaten istek ve yanıt olayları. MQTT protokolü yayıncı abone yapısına sahip, yapısına mesajları yayınlayan yayıncı dediğimiz client ile abone arasındaki mesajlaşmayı paylaşmaktadır. Mesajlar asenkron değil, asenkrondur. Yani eş zamansız olarak gerçekleşir. Bu sebeple yani temelde istek ve yanıt olarak gerçekleşen bu sistem client ve aboneler, işte onun haricinde yani bir publish yapan client'ın herhangi bir şekilde abonelere gidip gitmediğini kontrol etmekte ama ana base olan broker'la iletişim sağladığında hani bunun ne sürede geçtiğini, geçip geçmediği konusunda herhangi bir kısıtlamaya tutmamaktadır. Ha, evet, burada yazmış zaten. Mesaj beklerken client engellenmez. MQTT protokolü istemcinin yani abonelerin ve yayıncının yani client aynı zamanda şey de olabilir. Hani aboneler de bir nevi client'tır. Aynı anda bağlaması şart koşulmamaktadır. Ben bunu açıkladım. Hani sözel olarak da ifade ettim. Çok mantıklı, çok mantıklı olmasa da. Burada bir modelleme var. Bu model aslında broker dediğimiz server yani sunucu içeren bir client to client yani machine to machine haberleşmenin bir örneği olarak verilmiş. Bir client'ımız publish yapmakta. Bu publish'ler aşağıda anlatmışımdır muhtemelen. Bir topic dediğimiz bir konu anahtarı bulunmakta. Bu anahtar kilit gibi düşünebilirsiniz. Eğer kilit anahtar birbirini tutarsa diğer client'lar bu işlemi kabul eder. Publish dediğimiz broker'dan client'a, daha doğrusu broker'dan publish olarak client'a bir yayın yapılır. Client da broker'a bir subscribe gönderebilir. Yani bir abone olduğunu belirten bir ileti gönderebilir. Böylelikle broker ve client arasındaki ilişki daha profesyonele uygun olabilir. Şimdi MQTT Broker konusuna değinmeye çalışacağım. MQTT Broker dediğimiz sistem abonelere yani client'lara mesaj göndermeyi temel almaktadır. Yayıncılardan mesaj alır. Bu mesajları abonelere gönderir. Yani 3 aşamalı bir iletişim var. Burada client dediğimiz bir sistem var. Bunu biz publish olarak görebiliriz. Publisher. Publisher yayın açar. Bir ana sunucuya koyar. Bu ana sunucu uygun anahtar kelimelere eşleşen diğer client'lara yani abonelere veriyi gönderir. Gönderilen veri kilit olarak topic Anahtar kelimesiyle saklanır. O topic'in içine yazacağınız şey eşleştiği anda aynı zamanda client ile abone arasında, subscribe arasında bir iletişim sağlamış olur. Mesaj gönderen yayıncı yani client belli bir filtre ile iletişim sağlaması adına topic dediğimiz bir konu sistemi kullanır. Yayıncı abone arasındaki bağlantıyı sağlayan bir sunucu yani server görevi vardır. Broker'ın. Konu MQTT ile MQTT Broker ile yönetilmektedir. Yayıncı abone bağı kopmasından dolayı istemcilerin yani abonelerin birbirini tanıması gerekmemektedir. Protokol mesaj üreticisi yani yayıncı yani publisher ve mesaj tüketicisi abone yani subscriber doğrudan bağımlılık olmadan çok ölçeklenebilir hale gelmiştir. Genel özellikleri var. Yani yukarıda bahsettiğim unsurların genel özellikleri eş zamansız yani asenkron çalışır. SSL ve TLS güvenliğini desteklemektedir. Kaynak kullanımı minimum düzeydedir. Zaten tercih sebeplerinin başlıca unsuru bu. Ayrıca TCP/IP ile haberleşme yaptığı için bu da bir öncül. Veriler milisaniye düzeyinde hızlı bir şekilde gerçekleşmektedir. Yani saniyenin binde biri kadar bir hızda. Broker dediğimiz sunucu üzerinden haberleşmeyi sağlamaktadır. Broker server. Şimdi MQTT ve IoT arasındaki ilişkiye girmek istiyorum. IoT cihazlarda iletişimin sürekli ya da belli aralıklarda gerçekleşmesini isteyen bir sistemdir. MQTT bu durumun organize edilmesini ve gerçekleşmesi noktasında IoT'ye çok fazla katkı sağlamaktadır. IoT telefon, klima iletişimiyle sınırlandırılmamalıdır. Yani biz sadece telefondan klimayı yönlendiriyorsak biz evet IoT yaptık, hani gerçekten bu bizim için yeterli falan dememize gerek yok. Çünkü yani telefon bizim ana sunucumuz oluyor, abone oluyor. Aynı zamanda veri gönderirsek client olmuş oluyor. Değiştirilmesi istenirse ya da firmware update'i, işte update falan istenirse gibi upgrade. Nesne ve nesne arasındaki iletişim de bizim için IoT'yi temsil etmektedir. Bunu unutmamak gerekir. Yani biz her ne kadar telefondan veriyi okuyabiliyorsak, önceki videoda bahsettiğim gibi, yani klimanın işte sensörle olan ilişkisi bir IoT örneğidir. Yani sensör tabii başka bir konuda satıyorum. Sensör sadece hava sıcaklığını ölçüyor. Klima da ona göre soğukluğunu veriyorsa bu bir IoT örneğidir.
Süreç içi tabi internete bağlı olması lazım. Süreç içinde sürekli kullanılan birden çok cihazın birbiri ve ana cihaz ile iletişimine incelemektedir. Bu da ciddi miktarda veri trafiğine sebep olmaktadır. Yani aklınıza gelebilecek yani bütün verileri göndermektedir. Bu büyük bir problemdir çünkü bizim ihtiyacımız olan 5 tane veri varsa işte ne bileyim basıncı, nemi, sıcaklığı, işte rüzgar hızı falan filan. Hani bu 100-200 tane veri göndermektedir. Bu ciddi bir anlamda bir problemdir. Bunların ayıklanması, filtrelerden geçirilmesi çok kıymetlidir bu olaydan dolayı. MQTT bu olayda bize kolaylık sağlamaktadır. Çünkü filtreleme yapıyor bir kere. Belli topikleri kabul ediyor. MQTT algılayıcının ölçtüğü çeşitli parametre değerlerinin, yani sıcaklık, nem, devir gibi veri bakımından incelenip ilgili ana cihaza bilgiyi doğrudan aktarma işlemine olanak sağlamaktadır. Bu noktada enerji tüketimi, zaman tasarrufu ve yaşam kolaylaştırma fonksiyonu sayesinde sistemlerin kullanımı yaygınlaşmaktadır. Yani bu gerçekten MQTT'nin kullanımına bir örnek, genel bir örnek olarak aklınızda bulunsun. Ayrıca çevrim içi online haberleşme, yazışma platformlarında MQTT kullanılır. İşte WhatsApp, Facebook, Messenger gibi. Şimdi burada bir broker, publishers ve subscribers örneği bulunmakta. Bunu anlatacak olursam sistemde client'larımız var publish olarak, yani yayın yapmakta. Bunun haricinde 1, 2, 3, 4, 5 dediğimiz person olabilir ya da bir program akışı olabilir, hiç önemli değil. Bunlar bir MQTT IoT platform olarak bir broker'da tanımlanmış. Subscriber'a ilgili kısımlar gittiğinde P1 ve P3'ün işte bir sıkıntısı olduğunu ya da verinin aktarılması gerektiğini göstermektedir. Geride burada bir ufak bir kısım var. Burada işte bağlantı durumlarını göstermiş. Yayınları, subscribe'ları, altına yazan public, işte subback, işte connect falan, bunları detaylı açıklamasını aşağıda verdim. Bunlar MQTT protokolüne ait keyword'lar, anahtar kelimeler. Keyword'lar üzerine yani çok detaya girmeyin ama bilmeniz şart. Yani ezberlemeniz çok gerekmiyor. Nasıl olsa internetten her şeye bakabiliyoruz.
Ama aklınızda bulunsun, tavsiye ederim. Şimdi örnek olarak bir subscribe, işte client neymiş, bu yayın olayları neye göre belirleniyor? Hani bunları temel alan bir örnek verdim, çok kısa bir örnek. Temelde MQTT protokolüne sahip sistemin veri aktarımını publish yani yayınlama ve subscribe yani abone kavramlarına dayanmaktadır. Cihaz mesajı filtrelemek için topic'i kullanmaktadır ve veriyi publish yani yayın olarak yapmaktadır. Subscribe abone olan topic'ten veriyi alır. Bu bu şekilde. Ya subscribe zaten abone demek de hani topic'ten veriyi, daha doğrusu burada şey olur. Bunu abone yerine şey yapabiliriz, broker yapabiliriz. Çünkü broker'dan veriyi almakta subscribe. Termometre sıcaklık topic'ine 36 değerini yayınlar. 36 derece olarak düşünelim bunu. Topic'ine abone olan gösterge ve mobil cihazda 36 değeri iletilir. Bu olay broker altyapısı ile gerçekleşmektedir. Çok çok kısa bir örnek vermek istedim. Şimdi bizim 3 farklı kalite servis, kalite hizmet durumumuz var. Hizmet kalitesi, bir türlü söyleyemedim, pardon. Quantity of Service 1, 2, 3 diye ayrılmış. Bunlar çok önemli ölçütler. Nasıl bir örnek verebilirim? Yani şey gibi düşünebiliriz. Çok saçma bir örnek olacak ama direkt aklıma bu geldi. İşte, Dynamic Memory Allocation'da şey kısmı var. Heap bölgeleri var Dynamic'te kullanılan. Orada heap 1, heap 2, heap 3, heap 4, heap 5 kavramları var. İşte heap 4 neden en çok kullanılıyorsa Quantity Server, Quantity of Service bir de bu yüzden çok kullanılmakta. Bunun detayına zaten gireceğim ben. Minimum veri aktarımını sağlamaktadır. Her mesaj subscribe'a iletilir ve onaylanmaz. Yani bu şunu hedeflemektedir. Biz bir şekilde client'tan veriyi pushluyoruz broker'a. Broker'dan bir şekilde subscribe'a gidiyor. Ama gidip gitmediği bizim için önemli değil. Mesaj iletimine dair teyit mesajı alınmaz. Yani alınsa bile, hani gerçekten mesaj gitmişse bile onayı alınmadığı için mesajın gidip gitmediği anlaşılmaz. Broker mesajı gönderdiği sırada çevrim dışı ise subscriber mesajı hiçbir şekilde almayacak. Yani bu şey de kabul edilebilir. Çevrim içi olsa bile sonradan yine almayacak mesajı. Yani bunu niçin kullanırız? Açıkçası ben bunu niçin kullanacağımı hiçbir şekilde bilmiyorum. Hani göndereceğim mesajın benim için çok kıymeti var. Üstelik yani bir topic içerisine gönderiyorum. Ben bu mesajın gidip gitmediğini neden öğrenmek istemeyeyim ki?
Ve hiçbir veri tasarrufu ya da herhangi bir farklılığa yol açmıyor sonuçta. O an abone de çalışabilir. İşte broker da mesajın yayınını alabilir. Her neyse. Quantity of Service 1. Burada broker mesajı iletir. Subscribe onayı beklenir. <clears throat> Ama burada şöyle bir sıkıntı var. Bir kere ben bekliyorum. Yani şöyle söyleyebilirim ben buna. Gönderdim mesajı, bekliyor. Mesaj onaylanana kadar. Onaylanmadığı sürece bir daha gönderir. Ama bu teslim etme süreci hani net bir teslim etme süreci ve çok az bir cloud hizmeti kullandığı için en çok istenilen, tavsiye edilen ölçüt Quantity Service 1. Zaten bu şey olarak geçiyor. Q1 olarak yazılıyor şeyde, command line'da. 1, 2'yi kendinize göre yazabilirsiniz. Bu biraz daha özel bir durum. Burada bir sistem şunu istiyor bizden. Broker subscribe'ın mesajını sadece bir kere onaylatacak. Bu neyin önüne geçiyor? Şunun önüne geçiyor. Bir kere onaylattıktan sonra bu sistem gerçekten işte publish'ten çıkıp broker'a gelmiş, broker'dan çıkıp aboneye gelmiş. Yani subscriber'a gelmiş. Burada anlayacağım sonuç, demek ki bu yolu bir kere geçmiş. Ama bunun bundan farkı şu. Bunu kullandığımızda 30 kere gönderebiliriz. Yani üstte birikmiş mesajlar gidebilir. Aksam olabilir. Gecikmeden dolayı 2-3 tane mesaj üstte gönderilebilir. Bunda herhangi bir şey yok. Hani öncül yok. Ama burada tam teslimiyet istiyor. Gerçekten bir kere gönderdiysen abi onayla diyor. Şu aşağıdaki şeyleri de aşağıda verdim. Şunlar. Buna detaylıca bakarsınız. Zaten muhtemelen CTRL sağ tık yapınca çıkmaz mı? Çıkmadı. Neyse, şuna bakarsınız. Paket kontrolü falan yazsanız direkt çıkar. Şimdi bunlar MQ QoS 0, 1, 2 olarak belirtilmiş. 0'da iletişim güvenilir ve sınırlı olursa kullanılmaktadır. Ya bunun tabii kullanım şartları var. Ama hiçbir kesinti ya da öncül topic eklenirse bu işler biraz daha uzayacak anlamına gelmektedir. İkincide, yani daha doğrusu QoS 1'de ise çözüm açısından en uygun. Yani eğer bir çözüm olarak sistemi kullanacaksak biz biri kullanmamız gerekiyor diğerlerine nazaran. Kopya verilerin nasıl işleneceği bilinmemektedir. Yani öncesinde dediğim gibi 30 tane aynı veriyi pushladıktan, attıktan sonra sistem sürekli diyor ki gönderildi, gönderildi, gönderildi ama hiçbir şekilde kopyaların ne olacağı hakkında fikir yok. Bunlar flash memory'de alan kaplayacaktır. Bir süre sonra overflow'la zaten patlayacaktır sistem. Patlamasa bile veriler gecikmeli gidecektir.
QoS 2'de ise iletişim güvenilir değil ve sınırlı olmazsa kullanılabilir. Yani QoS 2 yani hizmet kalitesi 2'yi kullanırsanız sizin için paketin içinde ne olduğunun pek bir önemi olmaması lazım. Sıcaklık göndermeniz lazım. Ulusal bir şifre falan gönderemezsiniz. İşte sınırlı olmazsa kullanmak tabii. Yani birden fazla pushlama yapabiliyorsanız bunu tercih etmelisiniz. Bu bizim için ne olsun bu bizim için? Client'ımız olsun. Bu da bizim için subscribe'ımız olsun. Şimdi bunları tek tek yazacağız. Ben muhtemelen üşenmeyip üstte yazarım. Ama yine de hani belirtmek istedim. Önce bir şeyimizi yazalım. Service running dediğimiz kısmımızı yazalım. Önce bir genel sistemden çıkalım. Bunlar çok aşırı temel command line işlemleri. Şimdi daha sonrasında yani şeye girelim. Mosquitto exe klasörümüz var. Çünkü biz Mosquitto yüklememiz lazım bu haberleşmeyi sağlamamız için. Öncelikle bir şeye girelim. Program Files'a girelim. Program Files'a girelim. Bunu tek bir alt üstünde de yapabiliriz. Hiç önemli değil. Daha sonrasında Mosquitto klasörüne girelim. Şu an Mosquitto klasörünün içindeyiz ve Mosquitto'yu execute edelim, çalıştıralım, açalım. Mosquitto.exe. Şu an Mosquitto programı aktif. Bu bizim service running kısmımız. Şimdi client'ımızı yazalım. Client veriyi göndereceği için muhtemelen burada ilk başta herhangi bir şey gözükmeyecektir. Ama yazayım, sonra sistemi tekrar execute ederiz. Aynı şekilde bütün işlemleri aynı şekilde yapıyoruz. Genel C uzantısına çıktı. Buradan Program Files girdik. CD Mosquitto girdik. Bundan sonraki adımda ise bizim şey yapmamız gerekiyor. Bir publish yani pub yapmamız gerekiyor. Onu da şöyle yazıyoruz. Mosquitto publish yapacağımız için pub etiketi eksi de eksi t time division olarak bir switch'imize ihtiyacımız var. Bunu topic olarak düşünebilirsiniz. Bir switch olarak girelim. Eksi m buraya da açık yazalım. Biraz şunu büyüteyim. Tamam. Bunu ben basmayacağım şu an için. Çünkü yani client'e gönderiyoruz. Tamam, hani bir server olarak kullanacağız bu servis sağlayıcıyı. Ama hani nereye çıkacak bu? Bunu belirlememiz lazım. Bunu belirlemek için bir tane subscriber'a ihtiyacımız var.
Cd program files, bir de şey ekleyelim, Mosquitto'yu ekleyelim. Tamam. Şimdi Mosquitto'yu şey olarak yazalım. Subscriber olarak yazalım. Bir saniye şöyle koyup. Şimdi Mosquitto sub olarak çalıştıracağız. Eksi T switch'imiz var ve switch'i tutuyorum biraz, pardon. Switch. Tamam. Şu an bizim komut line'ımız burada çalışmış durumda. Buna enter olarak girdiğimizde otomatikman şey olmuş oluyor. Bizim için sistem çalışmış oluyor. Girdiğimizde burada açık komutu girilmiş oldu. Çok çok aşırı kaba bir sistem açılımı tasarım yapmış olduk. Bir tane daha var aklımda. Onu da yazmak istiyorum. Şöyle iki tane klasörümüz var. Birine ben buraya publish yazarım. Diğerine subscribe yazarım. Hani anlaşılması adına. Sizden çıkartıyoruz. Daha sonrasında program files'a gidiyoruz. Mosquitto'ya gidiyoruz. Daha sonrasında bizim için Mosquitto'yu bir test olarak ayarlamamız lazım. Sub olarak, pardon, publish olarak ayarladık. Şöyle publish yapalım. Publish eksi h 127 klasik bir şey var. Sistem tanımlaması var. 1 eksi p publish olarak 1.8.8 3. Yani şu an kadar gördüğüm bütün sistemlerde 1.8.8 3 olarak çalışıyor. 1.8.8 1883. T test olarak bir şey tanımlayalım. Sistem tanımlayalım. Daha sonrasında göndermek istediğimiz dosya yazalım. Mesela ben ismini göndermek istiyorum. Şimdi buraya da subscribe için, pardon, aynı subscribe için bir sistem tanımlamamız lazım. Sizden çıkalım. Daha sonrasında, pardon, program files. Daha sonrasında Mosquitto'ya gelelim. Pardon, cd Mosquitto. Tamam. Şu an Mosquitto'nun içerisindeyiz subscribe modu için. Şimdi yapacağımız şey önce bir subscribe'ı test etmek. Şöyle yapalım. X sub xp test olsun. Bunu da açalım. Gördüğünüz gibi Mustafa Onur Parlak olarak bir test sonucumuz elde edilmiş oldu. Bugün anlatacaklarım bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.